Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar kanalımın ikinci videosuyla karşınızdayım. Yanımda yine Berkay var. Berkay hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim kankam. Hemen hızlısından bir rush atalım yoksa kırılmayalım.
Hı.
Ee, arkadaşlar hemen e, bu videoya destek olarak bir like ve abone olursanız teşekkür ederim şimdiden. Hemen hızlısından rushlayalım kanka. Arkadaşlar e, birazcık yorgun olabilirim videoda, hani neden sesim böyle kötü geliyor falan diyebilirsiniz. E, bugün yaklaşık galiba beşinci ya da altıncı video çekişimi çekmeye çalışmam benim. Ya bu videoyu izliyorsanız zaten video olmuştur. E, bu yüzden de bir aşağıdan böyle şey yaparsanız sevinirim.
Kanka blok.
Arkadaşlar bu arada hani bu, e, aklıma da geldi, dedim ki madem ben bu kadar deneme yaptım, hani video denemesi, dedim neden bu videonun şey şifresi deneme olmasın. Bu videonun şifresi deneme arkadaşlar. Yorumlara deneme yazanların da hani kalp falan atacağım.
Yani dalalım mı?
Ben öldüm.
Kanka be.
Oğlum bu nasıl bir bug lan? dört dört dört. Püh. Aldım ben bunu.
O adam bize mi geliyor? Yok. Turuncu nereye çıkmış ya?
Şey katına. <laughs>
Boş ver.
Söylemeyeceğim bunu.
Onu bıraksak o Craftrise'a kadar gider öyle.
<laughs> Baksana oğlum. Oha, hala da gitmeye çalışıyor. Yani son oyuncunun yükseğe çıkmama şeyi olsa çıkamayacak. Ha ne güzel, Sünger Bob.
Hayır, o kadar çıktı. O kadar çıktı sonra intihar etti. Elmasa gitti kanka.
İntihar mı etti, aşağı mı düştü?
Ben kendi intihar etti. Herhalde bloğu falan bitti çıkmaktan.
Olabilir.
Elmasa git kanka direkt.
Ee, o sırada yanına da yarışacağım ben. Dıt dırıt dıt dırıt.
Ağzınla efekt yapıyorsun, montaja gerek yok.
<laughs> Hakikaten montaj yapmıyorum arkadaşlar. Montaja ee, neyim?
Karşı.
Montaja lan karşıyım.
<chuckles> Karşı.
Değil mi? O sırada böyle adam geliyor. Bana ne amına ya? Hakikaten lan ağzımda montaj yapıyorum. Aynı fark ettim. Ve videonun videonun eğlencesi kaçmaması için de yapmayacağım bunu daha devam olarak.
Eyvah maviler ortada.
üç, dört, beş. Arkadaşlar ee, birkaç kişi bana Discord'dan şeye ulaştı. Hani bu hızlı satın alma nasıl yapılıyor falan, onu gösterir misin falan diye. Hani isterseniz onunla alakalı bir video çekebilirim. Hani daha stratejileri daha nasıl hani hızlı alırsınız falan, onlarla alakalı video yapabilirim bir tane öyle. Ee, bir de arkadaşlar ee, benim Discord, yani Discord hesabım çalındığı için şu an şey hesaptayım. Yani yeni hesap açtım. Yeni bir sunucu açacağız. O yüzden hani kötü olacak büyük ihtimalle. Oha.
Ne oldu?
Kankam adam öyle bir oynuyor ki. Ee, neyse arkadaşlar, yeni bir sunucu açacağım. Ee, yine linkini ben açtıktan sonra bu sunucu, yani bu açıklamamıza eklerim. Ee, oradan da gelip hani benimle oynayabilirsiniz. <clears throat> Ee, başka ne diyeceğim? Heh. Ee, son hatırlatma. Ee, aşağıdan kanalıma like at, ya kanalıma değil ya, bu video <laughs> tövbe ya. Ka- bu videoya like atıp kanalıma abone olup olursanız sevinirim arkadaşlar. Hemen hızlıdan devam edelim.
Tamam.
Oy. Oğlum
Maviler bu arada ortayı topladı.
topladı mı? Maviler kırılmışlar. Bir, te- bir şey diyeyim mi? Şu an biz böyle çok değerliyiz. Bir tek biz kırılmadık çünkü.
Beyin bedava.
Hani? Hemen şuradan hızlısından lan. Hop. Bir dakika. Arkadaşlar bir de şu anlık hani çok böyle edit şeyi almadığım için hani edit nasıl yapılır o kadar çok bilmiyorum. O yüzden editler belki biraz kötü olabilir. Ama yavaş yavaş geliştireceğim ya. Ya eskiden hani eskiden dedim <laughs> iki üç hafta önce Valorant editi falan yapıyordum ama hani öyle videolarda gelmesini isterseniz e, yine yorumlara yazarsanız e, ona göre haberim olur, ona göre paylaşırım öyle videolar. Hemen
Bu arada ben ortaya gittim.
ortada mısın? Oy, ne oluyor lan?
Ben şu anda ortadayım. Gel sen de. Oy herkes öldü. Bir tek maviler kaldı şu anda.
Bir şey diyeyim mi? Maviler bu arada iyi oynuyor ha. Ya da makrolar.
Onlar bir tık tehlikeli kanka. Aha gördüm ikisini de.
Neredeler?
Böyle kanka morun base'indeler.
Bize yakınlar mı?
Kanka bizim oradan çapraza gitseler, çapraza gitseler bizim yan adamımız oluyor. Adamlar çapraza giderse eğer.
Tamam, bende alev topu ok falan var.
Bende de alev topu var. Ateş topu. Bakalım. Aha, yol yapacak. Kanka dur. Bekle bekle azıcık bekle azıcık bekle kanka.
Dur atma atma dur dur. Anlar anlar. Oku gördüler bence. Kanka gösterme seni geç geç. Ha dur dur geri gel geri getir azıcık geri geç. Geri geç. Hayır, aynı anda atsak ne olur? Geri gelsene geri gel geri gel kaçarlar kanka. Boşuna gitme. Bir dakika gördüler mi ateş topunu ya? Tam atacakken. O yolun sonuna bir daha giderse arkasına ateş topu atacağım. Oğlum ne yapacağız? Alev topu var mı? Ateş Var kanka bunlar. Hadi bakayım.
Bir laser'ım şu.
Onda da.
Adam uçacak.
Kanka hayır uçtu harbiden. Hayır ya. O, hadi vur. Tamam. Biri gitti.
Tamam, öbüründe gel alak, alev topu var mı yine bende? Bir şey diyeyim mi?
Tamam. Tamam orada kaldı kanka. Kanka arkanda arkanda arkanda. Arkanda kanka arkanda. Ateş topu var galiba.
Arkanda derken.
Ateş topu var yani.
Kanka sen niye benim arkama blok koydun?
Sıkışma orada.
Adam lagger.
Dur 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 bekle. Altın elma yiyip dalalım gel.
Atla. Hadi kanka lagger adam.
İkinci parta geçelim hemen.
Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayız. Hemen hızlıca yan odaya rushlayalım. Siz de biz rushlarken hemen aşağıdan böyle bir like atıp yorum yapıp bir de abone olursanız sevinirim. Eee, ne yapıyorsun lan? Ee, arkadaşlar Instagram ve Discord'umu aşağı koyacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ama hızlısını alalım şunlara. Hop şöyle. Rushlıyorum ben.
Kanka şey katına çıkayım mı? Boş ver. Tamam. Craftrise'a kadar gideceğim şimdi ben buradan. iki, bir saldım. Bitti blok. Su var bende, ben o yüzden böyle hep çıkıyorum. Su alıyorum sonra.
Kanka ben yanlışlıkla düştüm. Birini attım ama. Kanka kırdım ben.
Kanka adam bana yanlışlıkla vurdu biliyor musun? Yanlışlıkla beni öldürdü yani. Onu alır mısın?
Bakıyorum, deniyorum.
Onu alırsan U C falan. Geliyorum.
Tamam kestim.
Bekler misin Jennifer'ına?
Bekledim bekledim.
Adam ya, geliyorum.
Evet. Oo kardeşim ayıp ayıp videoda makroda basmasın ya. <laughs>
Arkadaşlar böyle hani istediğiniz video fikirlerini bana hani yorumlara falan yazın. Onu, onu çekelim.
Suya.
Ya. Geçen yine hani eski kanalımda öyle bir şey demiştim. Öyle hani istediğiniz video fikri varsa diye. Adam bana yazdı ki e, sevgilinle hani sevgilini kışkırtma videosu gibi bir şey yap diye. Ben de adamı böyle yazdım. Sevgilimiz yok ki. Ay.
Buraya bir olta senin aga b'si gider.
Tamam. Aga be. Ne yapıyorsun?
Nereye gidelim? Ortaya gidelim bence.
Peki.
Pembe de ortaya gidiyor ve oradan bize gitmesi çok kolay. Evet.
Elmas da alalım.
Alalım. Pembeye gidelim mi buradan? Direkt yan adamız zaten.
Bir dakika. Altı tane elmas. Bir keskinlik bir de koruma geliyor. Ama pembeleri keselim bir.
Kan bir şey diyeyim mi?
Keselim.
altı ta ortada on iki tane zümrüt vardı. To gitmesek. Adamlar kaçıyor bu arada.
Ben, ben zümrütlere gel bence. Gel gel. Kanka.
Kanka sen zümrütleri topla base'e git. Ben ölümüne rushlayacağım.
Adamlar kendi elmaslarını almış yani bir zahmet alın. Ben on iki tane zümrütü toplayacağım. Ortadaki bir bütün şeyleri alacağım.
Kanka öyle bir oynamışım ki. Adama tazak yaptım bildiğin.
Tamam. Moru, ay turuncuyu attım ben aşağı.
Kanka ortada bana yardıma gelsene ölmediysen. Şu anda turuncu rushlıyor.
Kanka şu an pembeye doğru rushladığım için ölme ölmeden base'e gidersen çok iyi olur. Bize hani kılıç mılıç her şeye basabilirsen.
İnşallah. on dört zümrütüm var.
Ya ama hayır ya. Oğlum
Aa, yan adamıza direkt gelsene kanka.
kanka yan adamıza mı geleyim?
Hemen gel aynen.
Geliyorum. Oha. Ne oluyor lan?
Heh. Kanka bütün elmasları toplayınca ortadaki.
on üç dire oho her şeyi açtı. Tamam biz artık P dört olursak bir de var ya bizi hiç alamazlar. Öyle bir şey var.
Al sana elmas set parası da attım ben buraya.
Oy adam. Benim eski Bedwars taktiğim şuydu.
Uf, uf.
Böyle nerede lan? Ha. Öyle gidiyordum. Mesela direkt ortaya yanımdakini kırıyordum. Sonra direkt ortaya rushlıyordum. Sonra bir bakıyorum orta boş ya. Ortadaki elmasları topluyordum. Yani z- set met falan oluyordum. Ondan sonra kimse beni kesemiyordu. Sonra boss, boss fight oluyordum böyle. Öyle bir şey yapsak ol- yapalım mı acaba? Böyle direkt hani hatta güzel bir video fikri geldi aklıma. Sırf ortaya gideceğim böyle. Ortadan hiç çıkmayacağım. Sadece ortada oynayacağım. Atıyorum böyle yanımızdakini kırana kadar duracağız.
Ben
Ondan sonra yandaki base'e yani hiç gitmeyeceğiz. Anladın?
anladım.
Turuncu var burada bu arada.
Geldim. Dikkat et dikkat et. Tehlikeli birine benziyor.
Belli. Adam şu an bana sövüyor büyük ihtimalle.
Attım ben onu aşağı. Sana ateş topu atmanın cezası.
Sen mi alev topu attın?
Aynen. Sana ateş topu atmanın cezasını gördü adam.
<laughs>
Dikkat et. Bu arada burada düşme.
On bu turda büyük ihtimalle bizde. Değil mi?
Yani.
Nazar değmesin de.
Yok. Bizim yatağımız da duruyor hala. İyi. Kırmızı kırılmamış tek.
Ve kırmızı kırılmamış ve tek başına. Aga be. Set.
Kırmızıyı oyundan çıkartalım mı? <chuckles>
Bir şey değil mi? Kırmızı bu arada oyunda değil.
Evet. Bir tek turuncu kalmış.
O da burada.
Hemen hemen pusula alalım.
Bir şey diyeceğim. Burada burada.
<chuckles> O zaman görünmez.
Ama bir şey diyeyim mi? Kırmızı şu an aktif gözüküyorsa onların yatağı duruyor.
Ha,
Ve biz gidip kırabiliriz.
ha kıralım mı? <chuckles> Ha adamı elinle dalsana ya.
Uğraşasım yok.
Yazık kanka adama.
Dağılayım. Aha elmas set oldu.
Adamın koruma. Ha ben de arkandayım zaten kanka.
Kanka. <laughs> Kanka vur şunu.
Ha elinle dal. Ha, elinle dal elinle elinle.
Tamam.
Boş.
Öleceğiz oğlum.
Ha, vur ağzını vur vur. Kanka vur.
<laughs> Hassas adam şu an var ya kafayı.
Two thousand years later.
<laughs>
Aa parmağım vardı. Helal.
G G.
Adamı elimize verdirdik. Arkadaşlar ee, bu videoya like atıp yo- ee, yorumlara da deneme yazanlara kalp atacağım. Bu bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.